Sevgili Kiyan, Farsça kökenli olan isminiz yıldız, seyyare, merkez, kral ve krallık anlamına gelmektedir. İsminizin baş harfi sizi kariyerli ve başarılı yapıyor. Saygı görmeye ihtiyacınız vardır. Sıra dışı düşünceleriniz uç noktalarda yaşamınıza sebep olur. Mahremiyet ise en önem verdiğiniz konudur. Kendinize ait sırlarınız bulunur. Eğer içinizdeki potansiyeli dışarı aktaramazsanız utangaç ve içe dönük bir yapıya bürünürsünüz. Bu da sizi toplumdan memnun olmayan ve tatminsiz biri haline getirebilir. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğiniz bulunuyor. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Geçmişteki izleri sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. İsminiz kendinize ait çok kes, kesin fikirleriniz olduğu için önemli bir sorumluluk üstlenmenize ve başkalarının yönlendirmesi veya müdahalesi olmadan bağımsız çalışmayı tercih etmenize neden olur. Zihniniz çabucak kavrar ve herhangi bir işi yapacağınıza güveniniz vardır. Biraz mükemmelliyetçi olma eğiliminde olduğunuz için işleri başkalarına devretmek yerine kendiniz yapmakta ısrar edebilirsiniz. Bu isim sizi doğrudan konuya yönlendiriyor. Sözlü ifadeniz içsel düşüncelerinizi ve duygularınızı yansıtmaz ve ço- çoğu zaman insanların söylediklerinize neden tepki verdiğini merak edersiniz. İsminizin etkisi arzu ettiğiniz arkadaşlığı veya insanlarla keyfini çıkarmanız gereken rahatlama ve doğallığı teşvik etmez. Sizi fazlasıyla pratik ve ciddi yaparak anlık hareket etmenizi zorlaştırabilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci at gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz.
Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.